Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Muslera serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Gece vakti olduğu için çok bağıramayacağım. Bir de vantilatör açık ses geliyorsa kusura bakmayın. Geçen videoda PS'lerde gelmiş. Evet, Paris Saint-Germain maçına çıkıyoruz. Bizim bir puanımız var. Paris Saint-Germain'in ise yanlış görmesem herhalde 3 puanı vardı. Direkt Muslera olarak oynuyoruz. Takım bir tık yorgun. Yanımızda da Rüzgar Bey var. Kendisi FIFA e-sporcusu. Değil mi Rüzgar?
Aynen öyle. Grup aşamalarında şey gelecek.
Ankara Gücü City derbisinde yani büyük Ankara Gücü takımına tam tamına 4 tane gol attı.
So many wonderful things to do here in Istanbul, and football watching is amongst them.
Ankara Gücü de 7 tane.
Welcome to the home of Galatasaray.
Bu arada benim elim Q'dan ayrılmıyor Rüzgar.
My name is Derek Ray, and sitting next to me here on the commentary gantry is the former Arsenal and West Ham United midfield man, Stuart Robson.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi de unutmayın arkadaşlar. Bir arkadaşımız Fenerbahçe kariyeri sormuş da Dzeko kariyeri gelecek söylemiştim. Onu da yarın çekeceğim.
And this should be a fascinating confrontation from the group stage of the UEFA Champions League.
Dzeko ile Aboubakar serisini bitirmesem de Dzeko'yu Aboubakar'ı bitiririm muhtemelen.
It's Galatasaray against Paris
Bu arada gollük bir pozisyon yakalayacağız.
Sen kalecilikte şey
Saint-Germain.
Well, Derek, after their draw on the opening day, it's vital they get 3 points at home today.
yapamıyorsun. Adamla karşı karşıyayken adamın nereye vuracağını tahmin edemiyorsun.
This should be an intriguing
Onu yapamadığı
Ben mi?
game, I think.
için biliyorsun zaten aynen.
Oğlum nasıl edeyim anasını satayım, Allah Allah.
And the starting 11 for Galatasaray.
Ben ediyorum. Ben ediyorsam sen de edeceksin.
Ya he Rüzgar aynen öyle aynen.
Fernando Muslera is the goalkeeper.
En iyi kaleci Rüzgar, tamam.
Kerem Demirbay plays alongside Lucas
Tamam.
Söyle.
Beşiktaş teklif ediyor.
Torreira in central midfield.
Maillerine bak.
And it's two strikers up front who'll look to provide the goal-scoring threat.
Mert Günok yerine seni alalım diyorlar. Rüzgar nefes almadı anasını satayım. Mbappe, Ekitike. Evet bu arada mutlak gol pozisyonu.
Sağ vuracak.
Sahası içine.
And a foul in the opinion of the referee.
Faul mü? Yer miyim sence?
Now, what can they do from this free kick situation?
Sağ mı sol mu vuracak? Sağ mı sol mu vuracak? Söyle.
Bunu sağ vuracak.
Sağ mı?
Evet.
Well, the bar
Kurtardım.
Gördün mü?
can be the goalkeeper's best friend.
Kurtardım.
Nasıl kurtardın be? Aç tekrarını.
Well, nothing comes of it.
Vallahi benden sekti. Bu arada şimdi
Aç tekrarını aç.
Icardi absolutely brilliantly effective, Mauro
adama göre mi sahaydı, kaleye göre mi sahaydı?
Ya.
Icardi. What are you looking forward
Kaleye göre sahibi
Öyle oğlum.
from him in this game?
tabii ki.
Well, Derek, I'm sure he's going to be tightly marked today because in the last match he was outstanding.
Tamam oğlum, kaleye göre sıkıntı yok. Mertens uzun oynadı Angelino'ya doğru. Angelino yetişebilecek mi?
Not his two goals, it was his general play that was brilliant.
Top biraz hızlı. Angelino yetişti.
And I'm sure we're going to see more of the same today.
Ceza sahası içinde Kerem Demirbay ve Icardi var. Geriye doğru bu arada hatalı pas Angelino. Yani verebilecek en kötü pası verdi. Şimdi Ekitike orta sahada Verratti kaptırdı topu.
And very deftly cut out.
Nelson Icardi'ye.
Icardi.
Icardi sever o topları. Ceza sahası içine de kadar girdi. Angelino'ya gönderdi.
Now with Angelino.
Angelino vursa tehlike yaratacaktı ama vuramadı.
Can't miss, surely. Oh, a stellar piece of defending.
Verratti. Mbappe.
Kylian Mbappe.
Mbappe. Yıldız isim.
Verratti.
Verratti.
Angelino kiralık mıydı?
Oh, that pass easy on the eye.
Aynen.
And nothing positive comes of it, unfortunately.
Ekitike. Hakimi'ye gönderdi. Hakimi. Ya kalede Muslera var ya. Muslera Abdülkerim'e doğru yavaş bir pas aktardı.
Sacha Boey. Abdülkerim Bardakçı.
Abdülkerim.
Kerem Demirbay.
Torreira.
Torreira. Bir arkadaşımız Torreira değil demiş de hala düşünüyorum Torreira değil de
Demirbay has it. Might be a chance here. And the flag had to go up. It wasn't close.
ne dedim diye düşünüyorum da neyse. Evet, offside oldu Mertens. Marquinhos şimdi Ali kullandı. Verratti. Ekitike.
Hugo Ekitike.
Hakimi.
Oh, breezing past him.
Yine Hakimi. Yine Muslera.
Tremendously strong in the tackle.
Oğlum yanlış tuşa basıyormuşum. İki şut çekmediler ha.
A PSG corner it is, and potentially an opportunity.
Korner kullanacak Paris Saint-Germain. Maçın ilk korneri Paris Saint-Germain kullanıyor.
Going short.
Ruiz içeri doğru aktardı.
Mbappe
Verratti ceza sahası dışında. Verratti hala ayağında top. Verratti vuracak mı yoksa?
might be able to get in behind the defence.
Verratti kaptırdı sonunda.
Not just the tackle that was needed.
Çok fazla oynadı Verratti ayağında topla.
Well, the stats don't lie.
Icardi.
It's been very tense and an even battle so far, but neither side has played with enough quality to pose a real threat going forward, and that needs to change.
Kerem Demirbay'a çok yavaş bir pas ama Kerem almayı başardı. Şimdi Icardi Angelino'ya doğru içe doğru gönderdi.
Yes, that's the wish of everyone.
Angelino geriye doğru.
Let's see if they can forge ahead from this next attack.
Ruiz. Kerem Demirbay hatalı bir pas. Evet, riskli paslaşmalar Paris Saint-Germain'de.
Can they forge ahead?
O top oradan nasıl çıktı? İnanılır gibi değil. Vitinha ya Ekitike'ye gönderdi.
Ekitike.
Ekitike Mbappe derken orada Torreira'nın
Alman Mbappe.
And so it is, the first half story has been written.
müdahalesiyle beraber Galatasaray ilk yarıyı bitirmiş oldu. İkinci yarı beklentilerimiz umuyorum golle sonuçlanır ve maçı alırız. Yani beraberlik de yakışır bize. Kalede Muslera var. Kale güven veriyor mu?
Underway then in the second half of this Champions League group stage confrontation.
Veriyor hocam. Kerem Demirbay. Şimdi Torreira.
Lost possession.
Mertens, Kerem Demirbay, Icardi, Torreira.
Since they have the ball, the referee playing advantage here.
Torreira uzun oynadı TT'ye doğru.
Dangerous looking through ball.
TT ilk kontrolü iyi değil. TT geriye döndü.
Muslera'yla
Sacha Boey.
Demirbay.
Kerem Demirbay, Icardi, Icardi. Icardi geriye doğru oynadı.
On to Torreira.
Torreira, Kerem Demirbay. Aynı bizim Molde maçı gibi.
And reading it absolutely superbly.
Geriye oyna, geriye oyna arkadaş. Biraz ileri oynayan bakan yok ya.
A lot of live football
Muslera'yla
Mbappe.
to come right here on EA TV.
gelişebiliyor musun bu yaşta?
Ne?
And I very much hope you can join us for this game.
Muslera'yla bu yaşta gelişebiliyor musun?
I like the look of that game.
Abi oğlum gelişiyoruz Allah Allah.
The atmosphere is always good inside that stadium, and two very good teams.
80'lik 81 olduk herhalde. Ruiz. Bu arada benim bak yine maçtan alabilir ha. Bu son.
Okan hocam adaşı diye. Okan hocam diye.
Dur oğlum bir kahve içiyorduk Allah Allah.
Boey.
Çaktırma. Aç'a. Muhtemelen bana atacak pası.
Under some pressure.
Kerim.
Kerem Demirbay.
Kerem Demirbay oynadı. Angelino, Icardi, Torreira.
And so 30 minutes left for play in this one.
Ulan Okan hocam dedim yanlış oluyorum şu an.
Kerem'e doğru güzel bir ara pası. Kerem'in pası hatalı.
Intercepting it intelligently.
Kimpembe. Mbappe'ye doğru ara pasını aktardı. En sona riskli bir pas. Oyundan alınma riski diyor. Bak abicim. Rüzgar ne yapayım maçta ben?
Kalecilik saçma biraz ya.
Mertens.
Ya hem saçma hem yapamamışlar. Gol mü atayım arkadaş?
Lucas Torreira now.
Ne yapabilirim ben kalede?
Ne yaptın lan?
Mauro Icardi here.
Şaka yap.
Angelino'ya güzel bir ara pası. Şimdi takım gol atarsa puanın yükseliyor otomatikmen de.
Interception to snuff out the danger.
Takım gol atamadıysa benim ne suçum var?
Kalende gelemiyorlar.
Okay, just hearing someone has scored at the Bernabeu, but who exactly?
Baksana Q'dayım bu arada. Bu Q oynuyor.
Let's find out From Alex.
Ben ne yapacağım ki ben?
Yeah, it's another goal for Real Madrid.
Okan Kocuk girse ne yapacak?
The goalkeeper's made an initial great save, but there's nothing he can do after that.
Vitinha, Vinicius Junior golü buldu. Yapmış olduğum kurada çıkmadı arkadaşlar.
They've pulled ahead by 2 with 20 minutes left on the clock.
Ben Şampiyonlar Ligi kurası
Many thanks as ever, Alex.
Hiçbiri çıkmadı.
çekiminden bir gün önce yapmıştım. Maalesef çıkmadı. O yüzden seriyi de bu şekilde devam ettiriyoruz.
Now, who can he play it to?
Çıksaydı bu arada bundan daha kötü çıkardı.
Tekrardan açmak zorundayım.
Yani.
Oğlum çıksaydı bu daha kötüydü. Ne iyi Allah Allah.
Can he get them in front?
Icardi'ye. Icardi arabası Allah.
Surely. And thumped away.
Icardi niye vurmadı?
Ya Rüzgar. Bayern Münih hadi diyelim iyi de Real Madrid'den de mi iyi kardeşim?
Oh, great vision.
Aha.
Just needs to stay calm.
Ya sen ne yapıyorsun be kardeşim?
Oy.
Hayırdır?
It should have been the winner, but the goalkeeper has done everything right there.
Açı kapalı. Şimdi Real Madrid'de Paris Saint-Germain zaten United'la Bayern Münih'i geçer.
That's a vital stop.
Bu kadar basit abi. Hadi Bayern Münih Paris Saint-Germain'i geçse de Real Madrid var abi o grupta ya.
Icardi. Can they grab the lead late on?
Bu arada Lazio'da var yani Köpenhag'da Lazio'dan yani Lazio Köpenhag'dan iyi bu arada Torreira vurdu.
And a chance to whip it in here. Torreira. Really good diving save.
Mendes.
Well, the teams are level.
Sarı kart Verratti'ye çıkıyor bu arada.
Every corner counts at this juncture.
Ne kurtardım bir de.
Takımda da oyuncu değişiklikleri.
Stoppage in play and a chance for the referee to go back and retrospectively hand out a yellow card.
Mutlak gol pozisyonu olabilir. Zaha açtı ortayı. Kafayı vuran isim Icardi ama kaleci Maruma.
Bak Okan Buruk seni çıkartmaktan vazgeçmiş.
Goalkeeper's fault. It was always going to be that way.
Tabi canım o golü kurtardıktan sonra. Bu arada maçın şeyi de o. Onu kurtarmasam bittiydi. Yani yenilmiştik.
Muslera gerçekten kurtarır mı acaba onu?
Kurtardı oğlum ne var? Molde maçında birebir kurtardı ya. Ama yiyebilir.
1 minute of stoppage time has been added on.
Şimdi kaleciye suç atmamak lazım o pozisyonda. Çünkü hani %50-50 bu arada Angelino mükemmel pas.
Icardi. Well, that pass easy on the eye.
Angelino çevirdi sağa gol.
Oh, can you believe it? With so
Oğlum artı
Mert
little time left, surely that will be the winner.
3'te attık lan. Maç bitti.
Harbiden.
Maç santra bile vurulmasına gerek yok.
Amazing scenes here.
Maç bitti.
And there it is, the final whistle.
Aa, enayi PSG.
The home fans are going to be happy with this result.
Ya abicim maçı bence
Yeah, good result today.
Nasıl atamadınız ya?
Muslera kurtardı arkadaşlar. Ne oldu lan Mbappe?
And they get the ball back.
Oğlum maçta hiçbir şey yok.
O ne lan?
Baksana bir 86'da kurtarış var.
Annem bazen <chuckles>
90'da da gol var. Maçta hiçbir şey olmamış. Benim kurtarışı niye saymadın?
Onları bazen saymıyor ya. Böyle çok kötü bir kurtarış yapman lazım ki öyle sayıyor.
Vallahi benim kurtarışım süperdi. Yani
İyi yapılan kurtarışları saymıyor.
net gollük pozisyon diye. Adana maçından sonra herhalde bir Paris maçı daha göreceğiz gibi gözüküyor. Paris Saint-Germain'de devleşen Muslera. Yani 2-0 Adana Demirspor galibiyeti de ilaç gibi geldi.
Herhalde transfer olmazsın bu seriden.
Ya zaten bir şampiyon bir sezon yaparım herhalde ya. Bilmiyorum hani FC 24 çıkana kadar oyalanıyorum ben aslına bakarsan. Abi FC 24 çıksın 29'una çıkacakmış herhalde. Ben daha erken düşünüyordum lan 13 10 10
FC 29 FC 24 çıkınca ne yapacaksın?
FC 24'te serilere devam edeceğim. Bu arada 80'dim 82 olmuşum.
Bir indirime geç.
S24'te kariyere devam edeceğiz işte Icardi ile falan cartı. Ha, Real Madrid maçımız var lan, pardon.
Hayda Real Madrid yenersiz.
Çünkü FC 24'te biliyorsun haftanın maçlarını çekiyorduk. Haftanın maçlarına da devam edeceğiz. FC 24'te. 23'te nasıl çekeyim? Pendik Spor falan yok.
Şeyi dene bak.
Pendik'i ekleyecekler mi acaba? Eklerler herhalde. Türkiye Ligi olması lazım ya.
Şey. Yani oyuncu gözünden kariyer eklenecek ya.
Beyler kusura bakmayın uyku.
Onu da dene.
Ne?
Oyuncunun gözünden kariyer modu eklenecek ya.
Vallahi bakacağız yani, bilmiyorum. Ben çok değişiklik olduğunu düşünmüyorum yani. Oyunu açacaksın. Aynı. Menüsü falan da aynıdır mı? Bu arada bir puan durumuna bakalım mı arkadaşlar? 4 puandayız. Paris Saint-Germain rağmen. Bu arada yenilirsek 3. olma ihtimalimiz yüksek. Yenilirsek sonuncu bile olabiliriz aslında. Değil mi? Yok. Yok tamam, sıkıntı. Yenilirsek sonuncu olma ihtimalimiz de yok. Tamam. Muslera olarak bakalım maça çıkacağız. Ya Real Madrid maçı ne olur 2-1 yeniliriz gibi hissediyorum ben ya şu an. İnşallah yeneriz ya. Şampiyonlar Ligi gruplarında da her videoda bahsediyorum ama arkadaşlar Galatasaraylı arkadaşlar kesinlikle ümidi kesmesin.
The Bosphorus is very much part of the story here in Istanbul, and we're on the European side of it at the home of Galatasaray.
Ama burası Galatasaray. Ne olacağı belli olmaz. Biz büyük bir takımız.
I'm Derek Ray, and my commentary partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
O gruptan da çıkabiliriz. Ama en iyisi bence Avrupa'ya gitmek. Şampiyonlar Ligi'nde de gruplardan çıksak güzel olurdu ama Avrupa'dan devam etmek, Avrupa'yı almaya
And we've got Champions League group stage action to look forward to. It's Galatasaray facing Real Madrid.
Well, thanks, Derek. The scene is set for a really good game tonight.
hedeflerine yakınlaşabilirsin. Şimdi Fenerbahçe'nin grubu zaten kolay diye düşünüyorum.
We've got a great atmosphere inside this stadium.
18 puanla rahat çıkar.
Let's hope the players perform.
Beşiktaş Kulüp Brugge'da belki bir puan kaybı yaşayabilir.
And the starting 11 for Galatasaray.
Onun dışında Beşiktaş da çıkar.
Fernando Muslera is the goalkeeper.
Yani iki takımın da birinci çıkması avantaj aslında.
Kerem Demirbay starts alongside
Çünkü bir
Bu arada
Lucas Torreira in the middle of midfield.
eleme daha az oynuyor. Ama ülke puanla belki de bilmiyorum.
And the story in attack is one of a strike partnership.
Gerçi daha fazla geliyordu birinci olunca.
And as a defender, you really have to concentrate to the maximum to bar the door as he did then.
Oğlum niye tutmadı eliyle? Bana şey pası gelmedi ki. Geri pas gelmedi ya orada sanki.
And the danger is averted.
şimdi baktım.
And the starting players for Real Madrid.
Oyunda şey olacakmış mesela. Yeni FIFA 24'te.
Thibaut Courtois begins in goal. Ferland Mendy plays with Carvajal
Maçlara özel antrenman yapabilecekmişsin. Mesela
Ama maçlara özel antrenman yani bilmiyorum.
in the fullback positions. Toni Kroos plays.
Gerekli miydi?
Beşiktaş'sın. Fenerbahçe ile maçın var.
And there it is, the opening goal,
Özel 7.
He.
İşte
Fenerbahçe ayrı bir hazırlanış mı yapacaksın?
1-0, and they'll feel they deserve it.
Bireysel.
işte hangi antrenmanı yaparsan o oyuncular o maç için daha iyi oluyormuş o konularda.
Well, here it is again. Benzema finds exactly the right path behind those defenders. But should the keeper be beaten at his near post?
Allah Allah.
I don't think so.
Hangi antrenmanı yaparsın.
He really
Bence sosyal
Ama biraz
needs to in those situations.
hayatın hala gelmesi lazım bence.
şey yani yeni PES oyununa benzemiş ya.
And back underway, 1-0 it is.
Ara şeyleri falan.
Bilmiyorum ya. Abi benim mesela FIFA 23'te beni çok gıcık ediyor. Çok ağır abi.
Federico Valverde.
Antrenman merkezinden antrenman yapıyorsun ya. Çıkamıyorsun abi ya. Basıyorsun simüle etmeye, ileri gelene kadar 10
Görüntüleri beğenmedim.
Carvajal.
saniye 20 saniye geçiyor.
Now with Benzema.
Bunlar otomatik yapması lazım mesela. Sence?
Kim attı sana golü?
In position here to protect the ball.
Well, that's how to hit
Bence otomatik
Oo, ne güzel.
Not quite accurate enough, though.
yapması lazım değil mi? Zaten simüle ediyorum abi.
Neyi?
Antrenmanları.
Antrenman? Yani.
Antrenmanı simüle ediyorum abi.
Kerem Demirbay.
Otomatik yapsın. 7 günde bir, 7 günde bir kendi yapsın.
Lucas Torreira now.
Ben niye zırt pırt uğraşıyorum ki?
Angelino.
Angelino Mertens uzaklardan denedi.
The keeper making sure that there were no
Eski adıyla
Bir de
scraps to feed on for the attackers.
Portios, yeni adıyla Kurtuba. Bir ara oğlum bu adam niye Kurtuba oldu ben hala çözemiyorum. Bilen varsa yorumlarda belirsin arkadaşlar.
Toni Kroos.
Kroos, Benzema,
Karim Benzema.
ne diyecektim ya?
Rüdiger, Mendy.
Well, they're quite content to knock it around inside their own half.
Takım kariyerinde de mesela antrenman yapmadığında oyuncuların keskinliği falan düşüyor.
Modric.
Gereksiz bence. Simüle ediyorsun.
Ya bence de zorlaştırma mevzuları var da işte.
On to Benzema.
Mesela şu oyuncu kariyerinde hala antrenman mevzularını ben anlamıyorum ya.
Vinicius Junior. Terrific block.
Abi otomatik yapsın ya. Bir de bak ben antrenmanda bir tane antrenman seçemiyorum şu anda kaleci olarak.
Kerem Demirbay.
Niye seçemiyorum?
Lucas Torreira now.
Abi ben tek tek kombinasyon denemek zorundayım ki deniyorum da yani.
Really good challenge.
Daha ne yapayım?
He's in here.
O şey ya, o gerçek oyuncu kariyeri yapıyorsun diye.
Well, it's all going so swimmingly for them here. Another goal.
Yedik hocam.
And now it's a matter of avoiding any silly mistakes.
Belki kaleciyle çıksaydım yemezdik ama çıkmadım.
Back underway with the lead standing at
Zaten nasıl çıkacaksın ki?
Namussuz Vinicius Junior
2-0.
<chuckles>
çok hızlı geliyor.
Göğüsleri şey.
Hadi hadi 2-1 dedim, yeneriz ya. 3-2 atarız ya. Okan Koçuk girer şimdi bir.
David Alaba.
Aynen öyle. Okan Kocuk girince Türkiye düzelecek.
Well, as you can see, Real Madrid have controlled the possession and have used it really well today, particularly in the midfield areas.
Modric. Modric'in kızı Arda Güler'le bu arada antrenman yapıyormuş.
And I expect more of the same as the game goes on.
Carvajal Benzema'ya doğru. Benzema'yı tabi göndermedik.
Indeed, perhaps they can cash in again.
Vinicius Junior.
Bu arada Modric'in kızı
Let's see.
Mendy.
They really look after
Modric'ten daha çok
Otamendi diye mi okunuyordu lan?
the ball when they have it. Well, closed down straight away.
Ha.
Yarı bitti mi?
The first half here comes to an end.
İyi bari. Tecavüz edilmedik ilk yarı. Hocam ben zaten bu şeye puan kaybı yazıyordum da biz Paris Saint-Germain'i nasıl yendik lan?
And the second half of this Champions League group stage meeting is underway.
Yapacak çare yok. Lazio'yu yenseydik çok iyi olurdu da. Kerem Demirbay, Kubo, Kuba, Abdülkerim, Kerem, Torreira, Icardi. Icardi uzun oynadı. Dubai'ye doğru.
And he read it well, intercepting it.
Ya da orada Angelino karşıladı. Karar taç. Galatasaray kullanacak.
And they'll get ready for the throw-in.
Angelino mükemmel oynadı ama Mertens hatalı bir pas verdi.
Mertens.
Niye öyle bir pas verdi bilmiyorum. Şimdi Benzema ara pasını aktardı.
Vinicius Junior.
Vinicius Junior uzun oynadı. Carvajal'e doğru.
Carvajal.
Carvajal.
And players waiting in the centre.
Carvajal içeri doğru aktarmak isterken Nelson müdahale etti. Alaba.
Read it superbly to take back possession.
Angelino mükemmel bir pres yapmıştı ama karar taç.
A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
Hakemin kararı taç. Oy, hareketi kes. Rüdiger, Mendy.
Mendy.
Is with Vinicius Junior.
Vinicius Junior bu arada mutlak gol pozisyonu.
Oh, a nice looking pass. And he did so well to move across and deal with the
Muslera. Muslera
Hayda.
danger.
Modric'in %100 gollük pozisyonunu çıkarmış oldu.
Ama şimdi Okan Kocuk onu direkt tutar da eliyle yani sen
And fired over by
Kesinlikle.
çağırdın.
Kroos. Aerial opportunity, couldn't take it.
Ananı satayım. Yavaş kardeş ya.
Well, he did well to get to the ball first, and he's unlucky there. He just got too much on it.
Bizim belli şey anasını satayım. Uzaklaştır. Topu ileride tutmaya çalış.
And so 30 minutes left for play in this one.
Başka mevzu yok. Kerem Demirbay indirdi. Dubois. Dino.
And support available.
Angelino ara pası Icardi'ye. Icardi'ye gelmedi.
My goodness, the importance of getting there was not lost on the keeper.
Courtois kalede hızlı davrandı. Alaba oyundan alınma riski diyor hala.
Modric.
Daha ne yapayım? Ben de
Kırmızı yazıyor bir de. Tehdit eder gibi.
What a shame, really, because the move was promising, but no end product from them.
Valverde, Muslera, Dede temkinli.
Dışarı atsana bakayım oyundan alacak.
Ne? Yara atarsam alınır bu arada direkt.
Torreira.
Adam alarm çekiyor. Okan Hoca hatta diyor ki git sakat numarası yap ben seni alacağım diyor. Mertens, Kerem,
Kerem Demirbay.
Dua, Icardi, tek pas.
Angelino.
Angelino'ya doğru güzel bir pas aktardı.
On possibilities inside the box.
Angelino açtı ortayı. Karar korner.
And that came off the defender, so it'll be a corner.
Ben de çıkacağım mı? Yok, şu anda çıkmadım. Kerem Demirbay korneri kullanacak isim.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Zaha ile Tete girdi. Bir an çıkıyorum dedim.
Well, they haven't seen too many chances, but the crowd sensing this could be a turning point.
Zaha geçen maçın tek golün sahibiydi. Kerem Demirbay açtı ortayı.
They need a goal here.
Kimse vuramadı. Militao, Valverde. Valverde Militao.
Eder Militao. Well, pressing really high.
Militao Alaba'ya gönderdi.
Fine sequence of passes.
Valverde. Valverde orta sahada uzun oynadı. Vinicius'a doğru ama Nelson kademede.
Untidy on the ball.
Şimdi Modric. Modric Valverde'ye doğru.
Can they hit on the break?
Valverde. Sever o topları Valverde. Valverde içeri doğru aktarmak isterken Abdülkerim müdahale etti.
But timely defending when it mattered.
Kerem Demirbay kendi etrafında bir döndü.
Torreira.
Abdülkerim. Torreira, Abdülkerim.
Bardakci. In possession, Dubois.
Dubois oynuyor.
And the pass this time for Dries Mertens.
Mertens'e doğru. Mertens bekletmeden pas aktarmak isterken Benzema aldı topu.
Take it away.
Benzema.
Benzema.
Benzema iki kişi karşıladı onu. Benzema topu hala ayağında. Benzema içeri doğru aktardı.
Wonderful chance. In it
Vinicius.
Onu
Vinicius orta
goes to rubber
çıkarırdın ya.
sahadan. He?
stamp it once and for all.
Onu çıkarırdın ya.
Oğlum bunu ben çıkaramazdım. Nasıl çıkaracaktım?
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
Ben atladım bu arada. Ne yapayım ki Rüzgar?
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
Baksana bir.
That's a great goal.
Ben onu nasıl kurtarayım oğlum? Allah Allah.
Ama ben yerden geldi
Evet, dakika
Time for the change
sandım.
90'da müthiş değişiklik.
now.
Okan Koçuk giriyor. Okan Koçuk'u göndermedim mi lan ben? Gönderdim diye hatırlıyorum. Dakika 89'muş pardon. Maçın bayağı uzun bir bölümü. 4-1. Okan girdiği gibi gol yemiş. <laughs> O da iyi bile. O da iyi lan.
Ama atmışsınız da bir tane bak. Hepsi Okan atmışız.
Attık oğlum tabi lan. Allah Allah. Muslera yerine Okan girdikten sonra iş bitmiştir kardeşim.
Bak Okan girdikten sonra bir aksiyon oldu, fark ettin mi?
Yani Okan girdikten sonra her şey değişti.
2 gol oldu bir dakikada.
Yani Okan baştan beri olsaydı iş bittiydi. Bu arada beraberlik yakalanmış Paris Saint-Germain Lazio maçında. Biz bir galibiyete 7 puana çıkarız. Yine mi Real Madrid'de oynayacağız biz? Yok. Paris Saint-Germain'le mi oynuyoruz? Aynen. Yok, Lazio ile. Yok lan, Real Madrid'de oynuyoruz. Sonra Lazio oynuyor. Lazio'ya aslında bir galibiyet alırsak çok iyi olur. Real Madrid'de ben bir kötü, en iyi ihtimalle aslında beraberlik yazarım. Lazio'dan galibiyet alsak, Paris Saint-Germain'e de yenilsek 7 puan. En azından 3. çıkar gideriz bu gruplardan arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir, ayrıcalıklarını alması istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki oyunlarda, videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.